Merhaba arkadaşlar, The GameOver ekranına hoş geldiniz. Ben Fatih. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlayacağız. Aslında seri bir rehber tarzı olacak. Çok kısa olacak. Çünkü neden kısa? Ee, ite, item yapılışlarını göstereceğim. En temelden başlayacağız. Ee, çalışma masasından mesela diyelim. Ee, ilk videomda çalışma masasını göstereceğim. Çok kısa olacak videolar. Ee, tek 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 tıkla e, neyin nasıl yapıldığını öğrenebileceksiniz. İlk de tabii kolaylarla, sonradan gitgide bu e, <clears throat> zor itemleri yapmaya başlayacağım. Bakalım şimdi. Evet, crafting masası nasıl yapılır hemen göstereceğim. Crafting masası ayrıca ne biçim bir çeviridir. Crafting table, yani çalışma masası nasıl yapılır? Basıyorsunuz. Normal bir orman ağacıymış. Neyse, fark etmez. dört tane olur. Bunu boş verelim. Şimdi bununla böyle yaptığınızda bir çalışma masanız oluyor. Şu an bende kasma var, neden olduğunu anlayamadım. Ee, buna basıyorsunuz. Evet, geldi böyle gördüğünüz gibi. Ee, buraya item e, çoğu item yapmanız için bu masaya ihtiyacınız var. Evet arkadaşlar, bunu gösterdim. Bir dahaki videomda e, stick nasıl yapılır onu göstereceğim. Yani stick dediğim bir çubuk. Ee, evet arkadaşlar. Ee, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı, yorumda bulunmayı da unutmayın. Hadi görüşürüz.